Yani gerçekten muazzam dostlar. Daha da ileri gidilmiyor. Bayağı tehlike zaten görüyorsunuz. Herkese yeni bir videodan selamlar, sevgiler dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Efsane bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Peru'da gizli kalmış harika bir yeri keşfetmeye gidiyoruz. Muhteşem manzaralara sahip Nevado Raura. Tam tamına beş bin iki yüz metre yükseklikte bulunuyor burası. Eğer hazırsanız bu muhteşem yeri keşfetmeye başlayalım. Fakat videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. iki bin yirmi üç yılında aldığım kararla Peru'ya taşındım ve sizlere bu ülkede gidilmemiş, gösterilmemiş, keşfedilmemiş yerlere gidip gösteriyorum dostlarım. Eğer bu yolculukta bana destek olmak isterseniz ve maceralarıma da ortak olmak isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olup yorum yazarsanız çok çok sevinirim. Sizlerin destekleri bana çok büyük bir güç ve moral motivasyon veriyor. Şimdiden de her birinize teşekkürlerimi iletiyorum destekleriniz için. Nevado Raura macerası başlasın o zaman. Otobüse bineceğimiz yere geldik. Şu beyaz otobüse gideceğiz. Burası da Javier Prado La Cultura diye geçiyor. San Borja Ulusal Müzesi. Sanırım burası da ücretsiz de hala öyle mi bilmiyorum. Eğer Peru'ya gelirseniz ya da Lima'dasınız burayı da ziyaret etmenizi öneririm. Güzel bir yer. Şimdi otobüse binelim. Yola çıkalım. Sayan isimli bir ilçede mola verdik. Bakkalların, tuvaletlerin vesaire olduğu bir yer. Şimdi otobüslerle belli bir yere kadar geldik. Fakat daha yürüyeceğimiz bir saat, bir buçuk saat gibi yolculuk var. Fakat burası da nasıl bir manzara ile karşılayacağımızı gösteriyor. Şu anda burada kar yağıyor dostlar ve hava acayip soğuk. Soğuk. Şu an saat altı buçuğa geliyor. Dün akşam saat on gibi çıkmıştık. Bayağı da uzun sürüyor yani yolculuk. Şu tarafa doğru gideceğiz sanırım.
Bayağı zorlu ve tehlikeli, yorucu olacak gibi gözüküyor. Umarım başımıza da bir iş gelmeden macerayı bitiririz. Yürümeye devam ediyoruz. Şu karşıdan gelmiştik. Şimdi şuraya doğru yürüyoruz. Fakat burası bayağı soğuk yani şu an kamerayı bile zor tutuyorum. Dondu neredeyse tripod. Size bu soğukluğu tarif edemem ama gösterebilirim yani. Şuraya bakar mısınız? Bayağı bayağı soğuk. Şu aşağılarda yine lagünler falan var. Gideceğimiz yer bayağı yüksekte ve bayağı zorlu olacak gibi gerçekten. Şimdi devam edelim, yine olmadı biz. Şansıma ki eldivenleri de unuttum. Ellerim bayağı dondu gördüğüm gibi.
Mi bicho se está volviendo. Un poquito. Ahí está. No regresa. Sí. Se regresa.
Gerçekten yükseğe çıktıkça hem nefes almak hem de soğuk bir yandan derken zor konuşuyorum ama dostlar. Ama bu macerayı başarabileceğime inanıyorum. Vay, şuraya doğru gidiyoruz. Uzun zaman olmuştu kar görmeli. Neredeyse iki sene olacak yani. Ha, şunu da söyleyeyim. Eğer buraya gelmek istiyorsanız zaten sadece tur şirketleriyle gelebiliyorsunuz. İki seçeneğiniz var. Birincisi Churin'e gelip Churin'den tur firması kiralayıp gelebilirsiniz. İkincisi de benim gibi direkt Lima'dan tur şirketleriyle anlaşıp gelebilirsiniz. Ben yüz otuz soles vermiştim ama sonrasında da yüz kırk soles falan vesaire dedi. Yani bu yükseğe çıktığımız için pek anlamadım ama yapacak bir şey yok. Ben daha önce Churin'e gittiğim için Ee, o yüzden direkt Lima'dan gelmek istedim. Eğer Churin videosunu da izlemediyseniz açıklamaya bırakırım. Oradan ulaşıp izleyebilirsiniz dostlar. O videoda güzel olmuştu. Gerçekten şu an kamerayı zor tutuyorum. Elim dondu yani dostlar. Ara sıra yine size göstermeye çalışırım. Farklı bir bölgeye geldik. Sanırım şurası da gideceğimiz yer. Fakat şu halini görüyorsunuz. Hem midem bulanmaya başladı hem de beynim dondu yani dostlar. Sadece dün akşam yediğim yemekte duruyorum. Aç karnına bu kadar yükseğe tırmanmak gerçekten kolay değil yani. O yüzden de hem beğenilerinizi hem de güzel yorumlarınızı bekliyorum size. Vay be. Yani gerçekten muazzam dostlar. Yani burası sanırım Ant Dağları'ndan da daha da yüksekte yani. Ant Dağları'nda bile bu kadar kar yok diye biliyorum ama yanlış da biliyor olabilirim dostlar. Eğer öyleyse yorumlarda yine düzeltebilirsiniz. Sonunda karı gördüm yani. <laughs> iki bin yirmi iki yılında Peru'ya gelmiştim Aralık ayında. O zamandan beri işte doğru düzgün kar manzarası görememiştim. Hoşuma gitti yani. Fakat bayağı soğuk. Bayağı hoşuma gitti burası. Etkileyici manzaraya sahip. Final sona ulaştık. Göreceğimiz yerde burası. Daha da ileri gidilmiyor. Bayağı tehlike zaten görüyorsunuz. Bayağı kapalı. Fakat şunu belirtmek istiyorum ki bayağı soğuk ve <laughs> dondurucu yani dostlar. Beklediğimden de daha da soğuk çıktı burası. Fakat bayağı etkileyici manzaraya sahip. Zaten görüyorsunuz lagünler falan donmuş. Şurada falan bayağı etkileyici yerler var. Tabii dediğim gibi bayağı tehlikeli dostlar oralar. Şimdi geri döneceğiz. Göreceğimiz yer bu kadardı yani, burasıydı.
Fakat dediğim gibi dostlar, eğer buraya gelecekseniz bayağı ekipmanlı gelmenizi öneririm yani. Eldiven meldiven ne bulursanız getirmeniz lazım. Ben biraz hazırlıksız geldim yani. Nevado Raura'dan çıktık. Churin'e geldik. Yemek molası verdik. Burada öğlen yemeği yiyeceğiz. Sonra seyahatimize devam edeceğiz. Size şöyle göstereyim. Alabalık aldım yani, kızarmış. Salata, pirinç pilavı. Fiyatı da yirmi yedi lirası. Bir tık pahalı geldi ama sorun da değil. Yani on iki saattir hiçbir şey yemedim. Kahvaltı vesaire, vesaire de yapmadım. Bayağı acıkmıştım. O yüzden e, yemek yemek iyi gelecek. Nevado Raura maceramızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün benim için gerçekten harika bir gündü. Eğer doğayı, trekkingi, yürüyüşü, tırmanışı vesaire seviyorsanız burası tam size göre diyebilirim. Bu yüzden de bugün burası benim çok hoşuma gitti. Umuyorum ki videoda izlerken sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer bana bu yolculukta hem destek hem de ortak olmak isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olup videoları ilgili de görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok çok sevinirim. Sizlerin desteklerinizi görmek gerçekten bana çok büyük bir moral motivasyon veriyor. Şimdiden de her birinize teşekkür ederim iletiyorum destekleriniz için. Sizlerle birlikte de daha çok keşfedip göreceğimiz yerler var dostlar. Bu yüzden takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki macera videosunda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.